Yepyeni bir videodan merhaba sevgili dostlarım. Bitcoin 20 Şubat'ta 39.600 dolarda kilit desteğin altına düştü ve kapanışı yapmıştı. Satışı 21 Şubat'ta yeniden başlayan ve burada Bitcoin ayılarının fiyatı 37.213 dolara çekmişti. Son birkaç gündeki keskin satış göreceli güç endeksi yani RSI negatif bölgeye çekmişti ve 20 günlük üstel hareketli ortalama 40.986 dolara kadar bir düşüş yaşamıştı. Bu en az dirençli yolun aşağı yönde olduğunu gösteriyor. Tersine boğalar fiyatı 39.600 doların ve hareketli ortalamaların üzerine çıkarsa ve bu yükselişi sürdürürse daha düşük seviyelerde güçlü talebi görecektir. Bu 45.821 dolara olası bir rally için kapıları sonuna kadar açabilir. XRP ise 18 Şubat'ta 0.75 dolar desteğinden sıçramıştı. Ancak yardım rallisi 19 Şubat'ta 0.85 dolarda genel direncin yakınında tekrar bir düşüş yapmıştı. Bu ayıların bu seviyeyi agresif bir şekilde savunduğunu gösteriyor. 20 Şubat'ta yenilenen satışı fiyatı hareketli ortalamanın arasındaki güçlü destek bölgesine çekmişti. Bu destek bölgesi eğer aşılırsa birkaç dolar kırıldıktan sonra XRP USDT paritesi 0.65 dolar ve hemen ardından 0.60 dolara bir düşüş yapabilir. Cardano'ya baktığımız zaman Cardano ADA 18 Şubat'ta psikolojik seviyenin altında 1 dolardan kırılma yaşamıştı. Bu düşüş trendinin yeniden başladığını gösteriyor. Boğalar fiyatı 19 Şubat'ta 1 doların üzerine çıkarmıştı. Ancak daha yüksek seviyeleri sürdürememişti ve 21 Şubat mum çubuğundaki uzun fitil ayıların 1 dolar seviyesini korumaya devam ettiğini ve onu dirence çevirmeye çalıştığını gösteriyor. Fiyat 1 doların altında kalırsa satış başlayabilir ve ADA USDT paritesinde bir sonraki güçlü desteği 0.80 dolardan bir düşüş yapabilir. Dogecoin ise 19 Şubat'ta 20 günlük EMA'nın 0.14 dolar üzerine yükselmeye çalıştığı ancak mum çubuğundaki uzun fitil ayıların bu direnci savunduğunu gösteriyor. Her iki hareketli ortalamada aşağı eğimli ve RSI negatif bölgede diyebilirim. Bu da ayıların üstün olduğunu gösteriyor. Dogecoin için fiyat tahmini yapacak olursak hareketli ortalamanın altında ne kadar uzun süre kalırsa 0.12 dolardan güçlü desteği düşme olasılığı o kadar yüksek olacaktır. Sizlere de bu bilgileri vermek istedim. Kesinlikle yatırım tavsiyesinde bulunmadım. Sadece bu coinler hakkında bilgilerimi sizlere söylemek istedim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.